Niğde İl Müftülüğü önemli bir anı kayda geçirdi. Almanya vatandaşı Alyona Kılıç kendi özgür iradesiyle İslam dinini kabul ederek Müslüman oldu.
Lillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain emma ba'd.
Niğde İl Müftüsü Hüseyin Gün'ün rehberliğinde gerçekleştirilen ihtida merasiminde Alyona Kılıç'a İslam'ın inanç, ibadet ve ahlak esaslarına dair bilgiler verildi.
Kardeşimize iman esaslarından ve olmazsa olmaz İslam'ın temel prensiplerinden bahsedeceğim. Ve ondan sonra inşallah imani noktada, İslamiyet'i kabul noktasında kelime-i şehadeti telkin edeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Merasimin ardından Müftü Hüseyin Gün, Alyona Kılıç'a ihtida belgesi ve Kur'an-ı Kerim takdim ederek yeni inanç yolculuğunda başarılar diledi.
İslam'ın şartı beştir. Bir, namaz kılmak. İki, oruç tutmak. Üç, hacca gitmek. Dört, zekat vermek. Beşinci, kelime-i şehadet getirmek. Birazdan onu söyleyeceğiz. Ente mevlana fensurna alel kavmil.
Alyona Kılıç kelime-i şehadet getirerek İslam'a adım attı.
Eşhedü.
Eşhedü.
Ella.
Ella.
İlahe.
İlahe.
İllallah.
İllallah.
Ve eşhedü.
Ve eşhedü.
Enne.
Enne.
Muhammeden.
Muhammeden.
Abduhu.
Abduhu.
Ve Rasulü.
Ve Rasulü.